Bu belirsizliğin hepimizin ruh sağlığı üzerinde çok derin bir etkisi var ve bu buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve bu etki çok tehlikeli bir duyguyu körüklüyor. O da hınç. Bakın bu bildiğimiz sinirlenme öfkeye benzemiyor. Hınç çok daha derin, çok daha zehirli bir duygu. Ne zaman ortaya çıkıyor biliyor musunuz? Sana bir haksızlık yapıldığında, canının yandığında ama karşılık veremediğinde. İşte o çaresizlik hissi, o yutkunmak zorunda kaldığın öfke içinde birikir, birikir, birikir ve hınca dönüşür. Ve bu hınç zehirli bir döngü halinde işler. Nasıl işler? Şöyle işler. Önce canını yakan bir adaletsizliğe uğrarsın. Sonra bu adaletsizliğin gerçek sorumlusunu ya bulamazsın ya da bulsan da gücün yetmez. İçindeki öfke birikir, mayalanır, patlayacak bir yer arar. E ne oluyor sonunda? O biriken zehirli öfkeyi gidip alakasız en kolay, en savunmasız hedefe kusarsın. Gücünün yettiğine yani. Bir trafikte önüne kıran sürücü olur, evde eşin olur, çocuğun olur, hatta sokak köpeği olur. İşte bu sosyal medyadaki, sokaktaki tartışmaların bu kadar zehirli, bu kadar acımasız olmasının sebebi de bu. Çünkü bu hınç kendine kolay hedefler arar. Göçmenler, sana benzemeyen siyasi görüştekiler, farklı giyinenler, farklı yaşayanlar, farklı inananlar, kısacası öteki diye yaftaladığın herkes potansiyel bir hedef olur. Sokakta gördüğün o yabancı artık senin için sadece bir insan değil, dünyadaki yanlış giden her şeyin sorumlusu olur. Senin bütün dertlerin bir sembol haline gelir.